Sonunda bu hurdayı da adam ettik ya. Artık sırtımız yere gelmez.
Daha biraz daha bekle baba. Hele Kenan askerden bir gelsin bak gör. Bizi o zaman kimse tutamayacak.
Ben yaşlandım oğlum. Artık bu işlere yetişemiyorum. Kenan hayırlısıyla bir gelse bütün elimi çekeceğim bu işlerden. Siz de iki kardeş bu işlerin üstünden gelirsiniz.
Ama gene de yine senin tecrübene ihtiyacımız var baba.
Neyse bu konuyu sonra görüşürüz. Bugün burada işimiz kalmadı. Hadi gidelim eve.
Tamam baba.
Ah ah benim hakikatli oğlum. Bir an önce gelse de şu düğününü de yapsak artık.
Peki anne ya Kenan bu işe razı olmazsa ne yapacağız?
Aa, niye olmasın canım? Doğdukları zaman biz söz kestik onlara, olur mu öyle şey?
Canım biliyorum da ama ya ne bileyim sevdiği ya da istediği bir kız varsa?
Olmaz öyle şey. Hem ona söz düşmez. Aileler karar verdi bu konuda.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Kenan'dan mektup geldi, mektup.
Kenan'dan mı? Hadi gözün aydın.
Ya sağ ol.
Ne diyor?
Çok iyiymiş. Yakında diyor geleceğim diyor. Bak.
İyi gelsin. Gelsin de Mesut'la konuşup şu nişanı yapalım. Bu iş bayağı uzadı zaten.
Evet.
Baba bence biraz acele etmiyor musun?
Yok, neden acele olsun? Öznur'da zaten bir sürü isteyen var. Başımıza bir iş açılmadan bitirelim bu işi.
Doğru söylüyorsun.